Şimdi yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört gerçekten önemli bir tarih. Çünkü Jüpiter ve Uranüs Boğa burcunda kavuşum yapacak. Şimdi Jüpiter sosyal gezegen, Uranüs kolektif bir gezegen. Jüpiter bolluk bereket getirir, şans getirir, Uranüs de anilik getirir. E, hiç beklemediğiniz olayları getirir, e, devrimleri yine temsil eder. Bu iki gezegenin kavuşumu demek oluyor ki olumlu açı alacakları için özellikle e, hiç beklemediğiniz kişilerden bu dönem destekler alabilirsiniz bir kere. E, hiç beklemediğiniz fırsatlar önünüze çıkabilir. Ama olumsuz de, e, olumsuz açılar alıyorsanız eğer haritalarınızda, mesela hiç beklemediğiniz değişimler, dönüşümler olumsuz anlamda yaşayabilirsiniz. Biraz olumsuzluklar, e, fırsatların mesela kaçırılması gibi durumlar yaşanabilir. Ama e, şöyle bir kere yine öğrenciler için bunu söylüyorum. Şimdi bu Jüpiter Uranüs kavuşumu oldu, geçti gitti birkaç hafta sonra değil. Şimdi gökyüzü oraya bir çeltik atıyor arkadaşlarım. Oraya bir çeltik attıktan sonra oradan geçecek bir gezegen şimdi bu açıyı tetikleyecek.